Günaydın. Bugün saat beş.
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 Evet. Şimdi çocukluk arkadaşlarımızla ufak bir gezinti yapacağız.
Sabahın beşinde.
<laughs> Sabahın beşinde bir Balkan turu yapıp döneceğiz.
Hadi bakalım bir gidelim, kalamar yiyelim, kebapçı yiyelim, gelelim.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Biraz yürüdüğümüz için nefes nefese kaldık galiba.
Evet evet. Güzel bir şehir. Alpay menü ne bu akşam? Menüde ne var?
Bulgaristan hükümetiyle UNESCO'nun e, davalık olduğu bir noktaymış burası.
Bunları diyoruz, böyle yapmış, şöyle yapmış diyoruz.
Fehmi'cim, senin memleketin olduğu için nereye gidiyoruz şu anda? Evet gençler. Günaydın. Kahvenizi içtiniz, karnınızı doyurdunuz. Kavala'dan selamlar. Sonra.
Onun dışında yokuş çok.
Ali şapkası çıkmam diyor.
Şapkası çıkmam. Masada neler var?
Eksiklerimiz de var ama. Sınır kapısına yaklaşıyoruz. Şu anda Bulgaristan sınırına ulaşmış durumdayız. Kapıkule sınır kapısı. Plovdiv'e girişimiz tamamlanıyor. Şu anda Plovdiv'in merkez parkındayız ve burada şarkı söyleyen fıskiyeler. Akşamları müzik eşliğinde fıskiyeler ritim tutuyor.
Canlı kayıtta mıyız?
Canlı kayıttayız.
<laughs> Canlı kayıt nasıl oluyor acaba?
Evet. Nereye gidiyoruz? Bakalım Plovdiv'de akşamlar nerede ne yenir ne içilir bir onlara bakacağız.
Alpay bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Canlı kayıt ne demek?
İşte şu anda canlıyız ondan. <laughs>
He. Keyfimiz yerindeyse abi.
Keyfimiz yerindeyse abi tabii.
Yani güzel.
Hala nefes alabiliyoruz.
O ama biraz şey oluyor ya, hala nefes alabilmek kötünün iyisi gibi oluyor.
Yok yok yani canlıyız, iyiyiz.
Bence müthişiz. Nefes almanın ötesi.
Bakalım yolumuzun sonu nereye çıkacak?
Camiye cami.
Şu anda Plovdiv'in merkezindeki camiye geldik. Ve şöyle bir meydana çıkıyoruz. Ve antik çağdan kalan kalıntılar.
Evet arkadaşlar merhaba. Ben part-time YouTuber Alpay Venia'nın e, part-time Yama.
Nasıl part time ya?
Şu anda bulunduğumuz yer Plovdiv'in en meşhur yeri. Altımızda aslında bir arena var.
Ne var?
Arenanın kalıntılarını Alpay Bey çekemediği için göremiyorsunuz. Belki dönüşte.
Biraz sonra çekeceğiz onları zaten.
Evet biraz hızlı konuştum ama belki dönüşte onları da izleyebilirsiniz.
Evet, dönüşte yapacağız.
Telefonunu çıkar. Telefonunu çıkar.
Oğlu ailesinden bir kişi de burada diye.
Ali'nin dediği gibi şu anda Alışverişin yapıldığı bir trafiğe kapalı bir caddedeyiz. Evet Orhan, nereye geldik?
Nereye geldik? Filibe'nin, Plovdiv'in merkezindeyiz. Kaç yılında kültür başkentiydi bilmiyorum ama iki bin on dokuz değil mi?
iki bin on dokuz yılında.
Orada yazıyor bak zaten.
Evet.
İstiyorsan orayı da çekebilirsin. Şimdi biz dört çocukluk arkadaşı geldik buraya. Biraz dedik üşüyelim, sonra içelim. Sonra da dönüşte ucuz rakı bira bir şeyler alırız dedik. Çikolata alırız dedik. Burada dediler ki bir tane amca var, bunun kulağına bir dilek fısıldıyormuşsun. Sonra gerçekleşiyormuş. Ama kaç tane hakkımız olduğunu söylemediler değil mi? Sonsuz. Sonsuz. Ben üç beş tane söyleyeceğim.
Yani üç, yani tek tek sayılar şeydir ya böyle.
üç iyidir değil mi? Allah'ın hakkı üç iyidir. Tek tek sayılar iyi.
Sen fısılda bakalım gerçekleşsin. Ya Ali sen de fısılda.
Tamam. Ben, ben şöyle yapsam.
Ama Ali diyor ki benim kulağıma fısıldı.
Ben Orhan'ın kulağına fısıldasam o da adama iletse.
Yanlış olur.
Yanlış mı olur? Ben
Bence.
Dileğinin içinde ben de varım değil mi?
dileğin içinde bütün insanlık var Orhan.
Demek ki biraz tam Bulgarca fısıldayacak.
Bu arada dilek dilenirken para istenilmiyor burada ama Fehmi sen sıkıştır iki üç lira.
Değil mi?
Evet, şu anda sıra Alpay'da. Alpay'cım.
Heykel diye baktığımız adam şimdi canlıymış, hareketliymiş, <laughs> kıpırdıyormuş.
Tamam mıyız?
Dileğimizi diledik.
Tamam. İçinde biz var mıyız?
Her zaman tabii ki tüm sevdiklerim var.
Tamam, süper. Şimdi buraya doğru geçeceğiz. Herkes burada poz fotoğraf çekiyor herhalde.
Evet, burası
Together Plovdiv diyor. Yani hep beraber together yapalım yani.
iki bin on dokuz Kültür Başkenti Plovdiv için yapılan bir
Bir müsaadenizle şu merdivenleri bir göstereyim. Yukarı da çıkarız bence.
Yukarı çıkarız, bence de çıkarız.
Bir şurayı bir göstereyim. Şöyle bir. Evet. Alpay, neredeyiz şu anda?
Şu anda Plovdiv'in tam merkezindeyiz. Milattan sonra ikinci yüzyılda yapılan bir arenanın tam üzerindeyiz. Ve inanamayacaksınız ama bu arena otuz bin kapasiteli bir alan. Ve şu anda onun sadece başlangıcı. Çünkü alt kısım devam ediyor. Fakat hatta Bulgar, Bulgaristan hükümetiyle UNESCO'nun e, davalık olduğu bir noktaymış burası. Çünkü arenanın üzerine Bulgar hükümeti kapatmış. Alışveriş kapalı, trafiğe kapalı bir alan. O yüzden de böyle ama gerçekten çok ilginç.
Arkamızda ne var?
Arkamızda da Cumaya bölgesi.
Cuma, Cuma'ya bölgesi, evet.
Cumaya bölgesi olduğu için de e, buraya da Cuma, Cuma Camisi, buraya da Cumaya bölgesi denilmiş. Osmanlı döneminden kalma tarihi bir cami.
Şu anda Kapana'dayız. Kapana Türkçe'de karşı olan kapan anlamına geliyor aslında. Şu anda eğlence mekanlarının olmasına aldanmayın. Aslında Kapana'nın adı çok trajik bir hikayeden geliyor öğrendiğimiz kadarıyla. Burası vaktiyle yine bir ticaret alanı olarak kullanılıyormuş. Fakat çok büyük bir yangın meydana gelmiş ve burası aslında biz de gündüz biraz gezdik. Hakikaten bir labirent gibi. Dolayısıyla bu yangın sırasında insanların bir kısmı aslında bu yangından bu labirent yapısı nedeniyle kurtulamamış. Dediğim gibi eğlence mekanı olduğuna bakmayın. Aslında arkasında bir trajik hikaye var.
Evet, yolumuza devam ediyoruz. Orhan Bey nereye?
Önce bir Stara Zagora, onun üzerinde orada bir kahvaltı ederiz, bir şeyler yeriz.
Evet.
Oradan Deli Orman'ı aşacağız herhalde.
Biraz bir Balkan turu yapacağız, böyle virajlı yollar.
Aa, şöyle Romanya sınırına doğru bir gidelim bakalım. Bizim atalar oraya kadar ne yapmışlar, ne etmişler, kimleri kılıçtan geçirmişler.
Bakalım kahramanlarımızı neler bekliyor. Sonu düşünen kahraman olamaz.
Düşünmüyoruz zaten.
<laughs> Şu anda otoban kenarında dedik ne yapalım, sabah kahvaltımızı sıcak tavuk suyu çorbasıyla yapalım. Orhan gizlenme.
Bildiğimiz tavuk suyu çorbası değil ama Alpay, sebzeli.
Değil. Sebzeli ve inanılmaz lezzetli. Yol kenarına da yiyip geçmeyin yani.
Turşu biber var yanında.
Turşu biber inanılmaz. Benim afiyet olsun.
Herkese. Doğadaki beş renk şu anda kanalımızda.
Beş olduğuna nasıl karar verdiniz lan? Üç temel renk var.
Valla Bulgaristan'ın en büyük iş adamı öyle dedi. Beş renk var dedi. Balta girmemiş ormanla.
Razgrad'a hoş geldiniz. Ve sağ tarafta göreceğiniz gibi Bulgaristan'ın son dönem şampiyonluğunu yaşayan Ludogorets takımının tesisleri.
Çok güzel.
Evet, Razgrad'a geldik. Tam meydanına. Şu anda İbrahim Paşa Camii'ni görüyorsunuz. Razgrad'daki meydan. Razgrad'ın meydanı. Meydan etrafındaki yerler. Diyecek başka bir şey yok. Eğer Loman bu kadar.
Eyvallah bu kadar.
Evet, Razgrad'da meydanın hemen ilerisinde trafiğe kapalı bir alan yine. Hava soğuk, güneş olsa bile yine alışveriş yapabileceğiniz böyle dükkanlar. Ve yine her yerde olduğu gibi Bulgaristan'da yeşillik. Razgrad'dan çıktık. Şimdi kutsal topraklara doğru Karaağaç köyüne gidiyoruz. Kutsal topraklara geldik, Brestovene'ye. Karaağaç'taki köyümüze geldik. İlerliyoruz bahçemizde. Ve devam ediyoruz. Nereye geliyoruz? Ah, Fehmi Beyler de buradaymış, Ali Bey. Babam. Şimdi üzümü bağlı bir bakalım.
Bak şu direği çek. Bunlar Toprakhan'dan alınmış.
Ve burada da tavuklarımız. Canavar. Canavar. Sadece sesi geliyor canavarın. Evet, sesi geliyor. Görüntü yok.
Evet, merhaba. Konuk sunucu olarak ben varım. Şu anda Bulgaristan'ın Razgrad ilinin Karaağaç köyündeyiz. Ateşimiz var burada. Bakalım içeride neler oluyor. Aha, Alpay.
Ah, ah merhaba.
Merhaba Alpay. Alpay, menü ne bu akşam? Menüde ne var?
Menü baba köftesi.
Baba köftesi, süper.
<laughs> Izgarada baba köftesi hemen atalım.
Izgaramızı görelim. Karanlık biraz ama. Orhan, ışık verebilirsen. Işık,
Evet Orhan.
Yani evet.
ışıkçımız.
Yapacağız.
Telefonunu çıkar. Telefonunu çıkar.
Işıkçımız.
Evet. Böyle bir güzel bir mangalımız var.
Sulu sulu.
Sulu sulu.
Başka?
Başka bir de fırında tabii ki
Bir bakalım mı? Açabiliyor muyuz içinde?
tavuk kanadımız var ve tabii ki patateslerimiz var.
Evet, kokusu da mis gibi.
O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Size de olsun.
Orhan, sana da afiyet olsun. Masayı da bir görelim. Öğrendin mi?
Öğrendim. Çok güzel.
Ne var?
Başarılarınızı devam ediyoruz. Fırında köfte var.
Teşekkür ederim.
Baba köftesi.
Fırında köfte değil.
Köftelerin en babası.
Fırında değil. Izgarada köfte var. Fırında da kanatlarımız var.
Tamam işte yani. Menü o kadar zengin, karıştırıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hayır.
Evet. Bize bu imkanları sağlayan Burhan abimiz de burada.
Rakı, rakının da özel rakının da özelliğinden bahsetsek.
Bulgaristan'ın Ruse, Rusçuk şehrinden selamlar. Evet Ali'cim, şimdi nereye gidiyoruz? Neredeyiz? Nereye gidiyoruz?
Şu anda Ruse'deyiz.
Romanya'ya doğru yürüyoruz.
Rusçuk'ta deniliyor. Tuna Nehri boyuna doğru gidiyoruz. Karşı taraf Romanya. Güzel bir şehir.
Biraz yürüdüğümüz için nefes nefese kaldık galiba.
Evet evet. Güzel bir şehir. Fehmi'yi çekersen bizim Fehmi'nin.
Evet. Fehmi'nin memleketi.
Bu arkadaş buralı.
Burası benim şehrim.
Burada hesap ödetmiyor bize.
Sağ olsun.
Evet, zaten bir burada. <laughs>
<laughs>
Ama şunu söyleyeyim. Ruse gerçekten güzel bir şehir. Güzel bir meydanı var.
Evet, Tuna göründü.
Şimdi
Şimdi Tuna göründü.
Tuna'yı gördük. Tuna
Şimdi
Burhan arkadaş
Nehri.
size de göstereceğiz Tuna'yı.
nereye?
Az sonra siz de göreceksiniz.
Şu anda Tuna Nehri'nin tam böyle kenarındayız. Karşısı Romanya ormanları. Tuna deyip geçmeyin. Almanya'dan başlayıp da Karadeniz'e dökülen e, nehir tam üç bin kilometreye yakın bir, iki bin sekiz yüz küsür kilometre. Özelliklerinden bir tanesi de on bir ülkeden geçmesi ve aynı zamanda da Bulgaristan ve Romanya arasında da doğal bir sınır. Avrupa'nın en büyük ikinci havzasına sahip olan nehir. Bu sebepten dolayı da yaklaşık seksen milyon kişiye de direkt ekonomik olarak da temas ediyor. Ve şu anda yine Ruse'nin meydanına geldik. Şimdi ara sokaklarda bakalım neler var. Evet, trafiğe kapalı yine bir alan. Binalar gerçekten çok güzel. Tarihi binaların olduğu böyle bir sokaktayız şu anda.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Nereye gidiyorsun?
Şimdi burada gözüm Osmanlılar diyoruz.
Şimdi Fehmi'cim, senin memleketin olduğu için nereye gidiyoruz şu anda?
Bunu da diyoruz böyle yapmış, şöyle yapmış.
Şu anda arabanı park ettiğimiz yere gidiyoruz.
Evet, çarşamba gününden günaydın. Yolumuza devam ediyoruz. Karaağaç yolundan çıktık. Nereye gideceğiz Orhan? Dur.
Önce bir Razgrad'a uğrayacağız.
Nereye? Evet.
Ludogorets tesislerini bir görelim bakalım. Başarının sırrı neymiş bir anlayalım. Sonra oradan yengemizin memleketi Şümen'den artık Baniçka, böyle karbonhidrat yüklemesi.
Sonra non-stop.
Non-stop Bulgaristan'ın başkenti Kırcaali. <laughs> Orada çarşamba günü bir cuma namazımızı kılalım.
Bulgaristan'ın şu anda en büyük takımının tesislerine geldik. Ludogorets. Bakalım fan shoplarında neler var. Beğenirsek alacağız bir şeyler. Ludogorets'in kupaları. Antrenman sahalarından bir tanesi. Evet, Şumen'e doğru devam ediyoruz. Şu anda Şumen'in Tombul Camii'ne geldik. Tombul Camii diye geçiyor ama Şerif Halil Paşa Camii bin yedi yüz kırk dört yılında yapılmış cami. Caminin bahçesine doğru. Aa, çok güzel bir cami. Şumen'den çıktık, yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki destinasyonumuza. Şu anda yola devam ederken bir yemek molasına girdik. Türkiye'de ne derler? En iyi yemekler tırcıların olduğu gittiği yol üstündeki noktalar. Biz de geldik, çorbamızı <laughs> içiyoruz şu anda. Afiyet olsun bize.
Yearning for your hands all over my skin.
Evet, Kırcaali'ye hoş geldiniz. Evet, Kırcaali'de İstanbul Market. Şu anda Arda Nehri'nin üzerinden geçiyoruz. Kırcaali'yi ikiye bölen nehir. Tabii artık hava karardı, akşam oldu. Orhan Bey, nereye gidiyoruz şu anda?
Şu anda Naim Süleymanoğlu'nun memleketi olan Mestanlı e, ilçesinin girişinde olan bir e, mekana gidiyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da e, bu akşam dinlenmek için evimize doğru yol alacağız.
Yol alacağız. Kompleks Makaza'ya yemek yemeye geldik. Mestanlı'nın girişinde.
Günaydın.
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 Ali'cim neredeyiz bugün?
Benkovski'nin Emirler Köyü'ndeyiz. Orhan'ın misafiri olduk. Saat şu anda yedi buçuk. Az sonra tekrar yollara koyulacağız. Arkamızda çok güzel bir manzara var. Hava fazla serin değil.
Harika bir hava. Ama önce bir kahve içelim değil mi? Kendimize gelelim biraz.
Kahve mutlaka, evet, kahve mutlaka. Bulgaristan'ın kahve tüketimi önemli miktarlardaymış. Ona katkı sağlamamız gerekiyor gelmişken. Önce kahve bulacağız, sonra Fehmi'yi doyuracağız.
<laughs> Ondan sonra yola devam.
Sonra bir Cebel'e uğrayacağız.
On, on, ondan sonra dünyanın merkezi Cebel'e uğrayacağız.
Merkezi. Yani,
Cebel'den sonra da Yunanistan'a geçiş yapacağız.
yani şöyle bir şey. Buraya gelirken nereden geçerse geçelim bütün yollar Cebel'e çıkıyor. Yani en az altı tane tabela gördük. E, Cebel tabelası her yere gidiliyor. O yüzden de gitmemiz lazım, görmemiz lazım dünyanın merkezine.
Dünyanın merkezi.
Dünyanın merkezi olan Cebel'e doğru yolculuğumuz devam ediyor. Harika bir hava. Neredeyiz Ali? Rodopiler'de.
Evet, Rodop Dağları'ndayız. Benim doğduğum köyü gördük önce. Sonra da yaşadığımız köyü gördük. Birer kahve içtik, biraz sohbet. Şimdi buradan Cebel'e doğru yola çıktık. üç beş dakika içinde Cebel'de olacağız.
Dünyanın merkezi Cebel'e geldik.
Cebel, Güney Bulgaristan'da, Cali bölgesinde yüzde doksan dokuz Türklerin kurduğu bir kasaba. Elden fazla köyün buraya bağlı olduğu bir kasaba aslında. Türk kasabası.
Her yol buraya çıkıyor.
<laughs> Her yol buraya çıkmasa da bazı yollar buraya çıkıyor diyebiliriz.
Evet gençler. Günaydın. Kahvenizi içtiniz, karnınızı doyurdunuz. Cebel'den de çıktık. Yola devam edelim o zaman. Bulgaristan maceramızın sonuna geliyoruz. Birazdan Yunan'a geçeceğiz. Artık şoförümüz Orhan yolları biliyor. Ali sen de artık tarifleriyle nerede ne yapılacağını. Fehmi senin de katkılarını bekliyoruz bu arada. Şöyle arkada güzel Rodop <laughs> manzarasıyla beraber dedik Bulgaristan maceramızın sonuna gelelim.
Ben yiyici tarafta.
Genel olarak nasıl bu taraflar? Bulgaristan güneyi, kuzeyliler.
Güzel.
Vallahi çok güzel. Doğası müthiş.
Doğası çok güzel.
Havası, yeşillik.
Yeşillik değil mi? Hep hep yeşil.
Altı renk var burada.
Altı.
Altı renk mi?
<laughs> Altı renk var.
Kuzeyde beşti.
Kuzeyde beşti.
<laughs> Altı oldu.
Burada altı oldu.
Birazdan üçe ineceğiz.
E bakacağız bakalım.
Ya mavi eklenecek.
Ha, bir de mavi var.
Evet, bir de mavi var. Tamam.
Evet.
Güneyliler siz de kuzeyle ilgili bir yorumda katkıda bulunun bakalım.
Kuzey soğuk, evet.
Kuzey soğuk. <laughs> Rakıları güzel.
Soğuk ama düzlük, düzlük.
Üzüm suyu.
Üzüm suyu güzel.
Bu sene erikler çok iyi olmadığı için malum mavi erik.
İklimsel durumlar.
Mavi erik yok.
Yunan'a geçiyoruz diyoruz da Yunanistan nereye gidiyoruz şu anda? İlk durağımız neresi? Güney.
Makasa'dan Yunanistan'a giriş yapacağız. Kavala'ya gideceğiz.
Değil mi?
Kavala'da bir akşam geçirip yarın tekrardan geri dönüş. Bizi izlemeye devam edin.
İzleyin.
Takipte kalın.
Görüşmek üzere.
Yunan sınırındayız. Yani daha doğrusu sınır dersek direkt geçişimizi tam tamamlayacağız.
Evet, Bulgaristan'dan çıkıp Yunanistan'a giriyoruz.
Bu
İşte her şey bu kadar kolay.
kadar. Bulgarca alfabesinde, Kiril alfabesinden direkt Yunan alfabesine geçtik. Kavala'dan selamlar.
Üstümüzün kalın olduğuna bakmayın. Tabii Balkanlardan Kavala'ya inince havanın burada da soğuk olacağını düşündük ama hava şu anda Ekim ayına göre gayet güzel bence.
yirmi iki derece mi? Öyle bir şeydi.
Evet, evet, güneş çok güzel.
Ee, biz yine de çarpılmayalım diye montlarımızı <laughs> giydik.
<laughs> Evet, evet.
Biraz gezelim o zaman da, değil mi Ali?
Evet, gezelim biraz.
Görüşmek üzere. Böyle marinanın kenarında oturduk, arkadaşlarımızla birer kahve içeceğiz şimdi. Evet, Kavala'nın kalesi. Arkada görüyorsunuz. Şimdi Kavala'nın Old Town dedikleri yere gideceğiz. Bakın birer de gyros yiyelim. Arkamızda kale. Çok kısmi görünüyor ama. Ali, sen gyros'un tadını söylersin nasıl? Yorumunu bekliyorum.
Söylerim, olayı büyük, büyük ihtimalle tahminim bizim dönere benziyordur ama soslarda bir numara olabilir.
Evet.
Onun dışında yokuş çok dik.
Sonra.
Biz yürüyerek çıkmaya tercih ettik.
Evet. Hava sıcak, montunuzu çıkartın öyle çıkın.
Şu şekil.
<laughs> Evet Ali Bey, beğendiniz mi?
Daha ilk yudumumu aldım. Bakacağız. Ama kokular güzel sanki.
Ali şapkası çıkmam diyor.
Şapkası çıkmam.
Evet, gyros deneyimimiz nasıl arkadaşlar?
Güzel.
Ya, afiyet olsun. Kavala'da akşam olmaya başladı.
Çekebilir miyiz?
Çekimdeyiz tabii ki Ali'cim.
Merhabalar tekrar. Bu sefer şapkasız ve güneş gözlüksüz.
Gyros'umuzu yedik. Şapkasız, evet. Güneş gözlük, güneş gözlüğünü kimse almadı.
Neden? Çünkü akşam olacak.
Fehmi de burada bu arada.
Selamlar.
Dedik bir akşam güneşini batıralım.
Şu anda Kavala'nın Selanik yönüne doğru olan kısmını yürüyoruz aslında.
Şimdi. Evet, öyle bir yürüyüşe çıktık.
Neresi olduğunu çok bilmiyoruz ama meydandan aşağıda, sahilde.
Kimse buraya doğru yürümüyor, biz oraya doğru yürüyoruz.
Neyse,
O, onların bilmediği bir
Nasıl olsa diğer tarafa doğru geçeceğiz.
yok ileride bir şey var.
şey vardı.
Millet bahçesi gibi bir yer var. <laughs>
<laughs> Neyse gidelim bakalım ne var ne yok.
Adına yakışır bir millet bahçesi.
Millet Bahçesi.
Burada çok güzel çupra çıkar.
Evet Orhan.
Deniz kenarında.
Oltalar bagajda.
Ve gün batımında liman ve Old Town ve kale. Kavala'nın meydanı.
Alper Tekne. Muchos alto mu?
Evet, burası diğer bir meydan.
Evet, asıl meydan burası herhalde. Ya da meydanlardan biri.
Burası şarküteri sanırım Orhan.
Evet.
Peynirci Baba.
Peynirci Baba.
Şefimiz Alpay iş başında. Alpay, ne katıyoruz şu anda salataya?
Şu anda zeytinyağı. Marinasyonumuzu yapmaya çalışıyoruz zeytinyağı.
Masada neler var?
Eksiklerimiz de var ama öncelikle tabii ki bir tane Grek salat söyledik. Fried zucchini, kabak kızartması umarım güzel olacak. Tabii ki kalamarımız. Cacikimiz, tabakları bölüştürdük. Ve burada da feta peynirli, ballı, evet ballı, e, susamlı bir e, feta peynirimiz var.
Keselim mi bakalım içini?
Kızartma bir tadını deneyeceğiz. Bilmiyorum, ben de ilk defa deneyimlemiş olacağız.
Evet. İçinde peynir var.
Peynir, oldukça da peynir var bu arada.
Evet, ahtapotumuz da geldi.
Bu oranın uzmanlık alanı olduğu için onun önüne koydum.
Alpay şefim.
Evet Ali.
Masamız e, donatıldı herhalde. Eksik bir şeyimiz kaldı mı?
Şöyle aslında biz birkaç bir şey daha söyleyecektik ama sağ olsun buradaki garson arkadaşımız bence şu anlık yeter. Hani ihtiyacınız olursa dedi. Bence çok büyük bir esnaf. Yani burada para kazanmak için bir şey yapmadığını göstergesi. Çünkü al, söylediğimiz şeyler epey bir doyurucu. Zaten şu pita ekmeği muhtemelen bunu kızartmışlar. Böyle yağlı falan.
Bizim bazlamaya benziyor.
Bazlamaya benziyor. Ee, karides zeytinyağı çok güzel.
Karideslerimiz geldi herhalde.
Bandıra bandıra yiyorsun. Şu anda Orhan'ın da. <laughs>
Me- mekanın adını da söyleyelim. İngiliz Mermaid and Guys.
Mar Marmite ve Mermaid and Guys.
Evet.
Evet. Herkese Kavala'dan tekrardan günaydın.
Anlamında.
Şu anda yolculuğumuz Orhan Bey.
Yolculuğumuz Dedeağaç üzerinden Kipi İpsala sınır kapısına ulaşacağız.
Ondan sonra vatana dönüş.
Artık vatana dönüş. Bir toprağımızı öpelim.
İpsala sınır kapısına geldik. Bu gördüğünüz daha geriden başlayan üç kilometre bir tır kuyruğu var. Biz de yaklaşıyoruz artık. Şimdi Yunan tarafından ana vatanımıza geçiyoruz. Nereden geçiyoruz Orhan Bey?
Şu anda Meriç Nehri'nin üzerinden geçiyoruz. Köprünün ortasına kadar Yunan tarafı oluyor. Yunan tarafında biraz yollar daha bozuk.
Ve hayda rinna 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 nay.
Yoluna kurban be, yoluna kurban be ya arkadaş.
Evet. Yolun güzelliğine bak, zenginlik maşallah. Ve artık pasaport kontrolüne doğru gidiyoruz. Biz gezimizin sonuna geldik. Güzel bir deneyim oldu. Çocukluk arkadaşlarımızla beraber, dostlarla beraber. Keyifli bir gezi oldu. Biraz hızlı oldu. Birçok yere uğramaya çalıştık. Herkesin doğduğu yerleri gördük ettik.
E, toplamda iki ülkeyi dolaştık. otuz yıllık arkadaşlarımızla beraber. Güzel bir deneyimdi.
Ali?
Güzeldi. Ekstra bir şey söylemiyorum. Herhalde, herhalde şeyde videolarda bu ekipten senden sonra en çok konuşan ben oldum diye düşünüyorum.
<laughs>
Yorulduk da aslında biraz, değil mi?
Evet, yorucu geçti ama iyiydi. Ve aracı kullanan lojistik sorumlusu arkadaşımız <laughs> emeğine teşekkür ederiz.
Lojistik sorun.
Şimdi zaman bize iyi yolculuklar.
Anlamlı bir restoranda
Yeni bir videoda görüşmek üzere diyelim.
Evet.
lokantada.
Tam da Dostlar Restoranı'nın önündeyiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.